Bel çevresi.
Tabii çok önemli bir şey. Bakın şimdi metabolik sendromu tarif ederken şöyle yapıyoruz bir kere. Metabolik sendromun birkaç komponenti var. Bu öyle bir enteresan sendrom ki yani domino taşları gibi birbirini tetikleyen bir mekanizma var. Ve gerçek anlamda metabolik sendromun getirdiği bir takım komplikasyonlar var ki insan hayatına mal olabilecek komplikasyonlar bunlar. Bir diğer adı da ölümcül dörtlü zaten sendromun. İnsülin direnci sendromu diyoruz bir taraftan. Metabolik sendrom ne? Bir kere Dünya Uluslararası Diyabet Merkezi'nin ortaya koyduğu 2005 yıllarında tanımladığı bir metabolik sendrom nedir tarifi var. Onu isterseniz kısaca söyleyeyim.
Lütfen, lütfen.
Baktığınız zaman iki başlık altında göreceğiz bunu. Bir, mutlaka olması gereken metabolik sendrom dememiz için olması gereken şey, o da ne biliyor musunuz? Abdominal, daha doğrusu santral yağlanmanın bir bulgusu olan bel ölçümü, karın çevresi ölçümü.
Ne kadar olması lazım?
Erkeklerde tabii ırklara vesairelere göre değişiyor ama erkeklerde ortalama 90-94 santim olmalı.
İdeali.
Evet, kadınlarda bu 80 santimetre.
Tamam.
Dolayısıyla size ölçtük. Eğer zaten 90-94'ün üzerindeyseniz tamam, bir şeyler var burada diyoruz bir kere. Santral yağlama niye? Çünkü yağlanma sadece göbek çevresinde olmuyor. Viseral yağlanma dediğimiz organlarda da oluyor. Nerede mesela? O morbid obezleri, metabolik sendromların %75'inde karaciğer yağlanması da var. Birçok komplikasyonu sonradan getirebilecek. Dolayısıyla bu göbek çevresinin ölçümünden sonra o zaman başka şeyler de bakmamız gerekiyor. Neler bunlar? Bir, iyi yağ kolesterol dediğimiz bir kere dislipidemi oluyor. Yağ bozuklukları oluyor bu insanlarda. Kolesterol seviyesi, iyi kolesterol seviyesi erkeklerde 40'ın altında olmayacak, kadınlarda 50'nin altında olmayacak. Bunlar eğer söylediğim rakamların altındaysa elde var bir.
Tamam.
Tansiyon, halk arasında tansiyon diye bilinen damar sertliği hakkında da bize bilgi verebilecek bir ölçüm yapıyoruz. Herkesin yapabileceği bir şey. 130-85 yani 13 ile 13'e 8,5'un üzerindeyse tansiyon 2. 3. Trigliserit oranı. Trigliserit yine kötü yağ diyebileceğimiz bir başka yağ biçimi. 150'nin üzerindeyse bunu da bir kenara koyduk. Bir diğer önemli faktör de kan şekeri. Açlık kan şekeri 100'ün altında olmalı. Desilitre de 100 desilitrenin altında olmalı. Baktığımız zaman peki ne demek bu? Bir, göbek çevreniz normalden fazla. Artı bu saydıklarından iki tanesi bir arada var. Ne olabilir? Mesela HDL'niz düşük, trigliseritiniz yüksek.
Tamam.
Veya işte trigliseritiniz yüksek, bunun yanında kan şekeriniz de normalin üstünde. Bir glikoz intoleransınız var. Yani şekere doğru gidiyorsunuz, bir insülin direnciniz var belli ki. Bunların ikisi de birlikte varsa göbek çevresinin fazlalığıyla beraber metabolik sendromlusunuz demektir. Öyle tarif edeyim daha kısa.
Yani diyabet adayı olabiliriz, karaciğerimizde problemler yaşayabiliriz ilerleyen dönemde.
Evet. Tabii ki.
Bu durumda tedavi kaçınılmaz.
Tedavi kaçınılmaz. Beyefendi diyet de yapmış.
Evet.
Şimdi şöyle bir refleks oluyor. Kiloyu verdiğiniz zaman diyetle verebilirsiniz bunu tabii ki.
Tamam.
Almamaya çalışabilirsiniz. Bir kere karbonhidrat ve yağlı gıdalardan, enerji kaynağı olan gıdalardan uzak duracağız.
Hı hı.
Bizim vücudumuzda tabii ki şekere ihtiyaç var. Beynin beslenmesinde, işte yani DNA sentezine, RNA sentezine kadar giden silsile içerisinde bir takım dışarıdan aldığımız besinlere ihtiyaç var.
Hı hı.
Peki biz bu yağı, karbonhidratı almazsak nasıl olacak? Karaciğer vücudun fabrikası. Ne yapıyor o zaman biliyor musunuz?
Ne yapıyor?
Vücudunuzdaki protein ve depo yağlarını alıyor. Glikoneogenez dediğimiz onlardan glikoz meydana getiriyor.
Hı hı.
Ve böylece sizin depo yağlarınızı yakmaya başlıyorsunuz.
Depoyu kullanıyoruz.
Bu çok önemli bir şey. Şimdi bir taraftan da egzersiz yapıyorsunuz.
Hı hı.
Spor yapıyorsunuz. Vücut yağlarınızı da bu şekilde yakıyorsunuz. Kilo verebilirsiniz. Ama bir önemli şey var. O da iştah merkezi. Kompensatuar olarak, tamamlayıcı olarak insanda bir müddet sonra iştah tekrar sizi zorlamaya başlıyor. Veriyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz. Bir artık diyorsunuz ki tamam 3 sene 5 sene iyiyim.
Hı hı.
Ama öyle sürmüyor.
Hı hı.
En geç 5 yıl içerisinde tekrar kilolar alınmaya başlıyor.
Bir düğme yok mu hocam vücutta? <laughs> Oraya bassak ve iştah açılmasa yok maalesef böyle bir şans.
Tabii şimdi maalesef yok. Vücutta bazı hormonlar var. Bunlardan bir tanesi, önemli olanlardan bir tanesi midenin cep kısmından salgılanan grelin hormonu.
Hı.
Bu bir diğer tabiriyle açlık hormonu diyebiliriz. Yemekten birkaç saat önce yaklaşık birkaç katına çıkıyor. Bu ne yapıyor bu hormon? Sizi yemeğe yönlendiriyor. Açsın ye, açsın ye diye. Beyinde hipotalamus diye bir nokta var, bir merkez var.
Hı hı.
Beyin idare ediyor her şeyi ve size yemeniz için emirler gelmeye başlıyor. Yani çok teorik konuşuyoruz ama böyle cereyan ediyor bu.
Harikasınız çünkü anca canlandırıyoruz kafamızda bunu.
<laughs> Ancak böyle anlatabilirim.
Hı hı.
Ve siz oturup yemeye başlıyorsunuz. Yemeye başladıktan, gıdayı almaya başladıktan sonra aldığımız yiyecekler bir yol kat ediyorlar. Mide, 12 parmak bağırsağı, ince bağırsakların başlangıcı, jejunum dediğimiz, ileum dediğimiz kısımlardan kalın bağırsağa kadar gidiyor.
Tamam.
Her aşamada bir takım hormonlar salgılanıyor. Bunlardan en önemlisi insülin.
Hı hı.
Gerçekten ana anabolik veya anti anabolik olabilecek bir hormon insülin hormonu. Ama dediğim gibi grelin de çok önemli bir hormon. Yemeye başladınız ancak yarım saat sonra yavaş yavaş doyduğunuzu anlamaya başlıyorsunuz. O bakımdan ne diyoruz? Lokmalarınızı bölerek yiyiniz, iyi çiğneyiniz ve yemek sürenizi biraz uzatınız.
Çok çiğneyin. Hı hı.
Fast foodların bir diğer dezavantajı da bu. Hemen atıştırıyorsunuz, doyduğunuzu bile anlamıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında overweight olacak bir tabloya geliyorsunuz. Yani aşırı kalori de almaya başlıyorsunuz bu sayede.
Hı hı.
Tabii beslenme biçiminin getirdiği bazı şeyler de var. Yani günümüzde artık teknolojinin, yemek yiyiş biçimlerinin, ondan sonra gıda endüstrisinin farklı noktalara gelmesi, rafine, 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 adeta sindirilmiş besinler alıyoruz. Daha aldığımız o besin vücudumuz tarafından sindirilmeden Hemen hop kana geçecek şekilde bir yol kat etmeye başlıyor.
Kana karışıyor.
Halbuki insan yaratıldığından bugüne kadar aynı organlarla devam ede geliyor. Yani bizim atalarımızdan çok farklı bir karaciğerimiz, çok farklı bir dalağımız vesairemiz yok.
Yok.
Ama yiyeceklerimiz, o adamlar işte buğday ektiklerinde kara buğday tarzında ekmeklerini yapıyorlar. İşte sindirim sistemi ona göre. Biz ne yapıyoruz şimdi? Rafine, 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 rafine. O noktalara geldik ki artık konserve beslemelerle devam ediyoruz.
Tembellik tamamen.
Sedanter hayat, teknolojinin getirdiği bize bir takım şeyler var ki yani şuradan şuraya kalkmadan hayatımızı idame ettireceğiz neredeyse. Kas gücümüzü kullanmamaya başlıyoruz.
Sonra da neden kilo alıyoruz diye sorguluyoruz.
Evet, kilo alıyoruz.
<laughs>
Yaptığımız bütün bu diyetlerin sonunda maalesef bir dönem geliyor ki artık tekrar kilolar alınmaya başlıyor. İşte o zaman obezite cerrahisi, metabolik cerrahi devreye giriyor.
Gündeme geliyor.
Diyabet cerrahisi biraz daha farklı. Şimdi son dönemde ki bu Fransa'da bir toplantı olmuştu. Sizle de daha önce konuşmuştuk bunu.
Hı hı. Evet.
Şunu gördük orada da. Baktığımız zaman vücut kitle indeksi çok çok aşırı olmasa da örneğin 28'li 30'lu vücut kitle indeksiniz olabilir ama diyabetiniz de vardır. Çünkü diyabette ne yapıyorsunuz? İnsülin seviyeniz önceleri normal.
Evet.
Hatta yüksek çıkıyor baktığınız zaman. Aslında adam şeker hastası, insülin yok olması lazım. Halbuki tam tersi yüksek çıkıyor.
Yüksek.
Neden? İnsülin direnci diye bir şey var. İnsülini algılaması gereken organlar, reseptör organlar diyelim biz bunlara, tanımıyorlar bunu. Yani kapıyı çalıyor insülin ama kapıyı açan yok. Algılayamıyor bunu vücut. Dolayısıyla insülin seviyesi giderek artıyor ama kan şekerinin vücutta dağılımını sağlayacak o mekanizma bir türlü çalışmıyor. İnsülin depoları tabii sınırsız değil. Yaklaşık bir 10-12 sene sonunda beta hücreleri, pankreastan salgılanan bir hormon.
Evet.
Beta hücreleri yorulmaya başlıyor ve bir müddet sonra dumura uğrayarak çalışmamaya başlıyor.
Çalışmıyor.
Artık insüline bağımlı diyabet hastası haline geliyorlar. Yalnız şu var, diyabet dediğimiz zaman tabii burada tip 2 diyabeti anlamalıyız. Bir de yetişkin tip diyabet, erişkin tip diyabet.
Yetişkinlerin diyabeti.
Bir de çünkü doğumsal bazı problemlerden kaynaklanan tip 1 diyabet var. Tip 2 diyabette böyle bir noktaya geldikten sonra artık vereceğiniz kiloların, vücuttan kaybedeceğiniz yağın getirmiş olduğu bir artı olabilir ama zaman içerisinde. 3 yıllık 5 yıllık diyabet hastasıysanız, kilonuz da çok aşırı bir obez seviyesinde bir kilo değil ise şayet, o zaman farklı bir iki teknik var.
Evet. Ne yapıyorsunuz hocam?
Gerçekten tamam peki.
Reklamlardan sonra diyabetin, tip 2 diyabetin özellikle hangi tekniklerle cerrahi olarak tedavi edildiğini konuşalım.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Sevgili seyirciler, Sağlık Merkezi kısa bir aradan sonra devam edecek.
Hı hı.